Arkadaşlar sizler için Hellcase üzerinde başlatmış olduğum 100 dolar değerinde bir tane bıçak çekilişimiz var. Katılmak için Hellcase'e geldikten sonra buradaki user giveaways'e geliyorsunuz. Daha sonra buradan en aşağı geliyorsunuz arkadaşlar. İkinci sayfaya geçip benim adımın olduğu çekilişi buluyorsunuz. Siz de burada join now yazar tıklıyorsunuz. Burada katılmak için yapmanız gereken iki tane şart var. 30 centlik bir tane Milspec kasası açıyorsunuz, zaten ucuz. Bir diğeri de buradaki refill kısmına gelip enter promo koda xm1nn yazıp apply dedikten sonra 5 dolar değerinde minimum bir tane depozit atmanız. Buradaki herhangi bir ödeme yöntemiyle yapmanız yeterlidir arkadaşlar. 5 dolar attıktan sonra bu çekilişe katılabilirsiniz. 28 gün sonra zaten direkt Hellcase burada açıklayıp bu çekilişi verecek. Hepinize bol şans diliyorum. Şimdi videomuza geçelim. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hellcase'deyiz. 531 dolarımızla yine katlamaya geldik. Sizler de burada arkadaşlar refill kısmına geldikten sonra enter promo code xm1nn kodunu kullanarak %10 depozit bonus ve aynı zamanda 70 centlik bedava bir bakiye kazanabilirsiniz. %10 depozit bonusla birlikte arkadaşlar burada ödeme yapmak istediğiniz ödeme yöntemini seçtikten sonra örnek veriyorum skinini açacaksın. ShadowPay seçtin, işte 100 dolarlık skin açacaksın kanka. %10 ekstralı bir şekilde xm1nn kodu sana burada yardımcı oluyor. Onun dışında dediğim gibi 70 centlik bir bakiye alıyorsun. Siteyi denemek için, önce gelip denemek için kodu kullandın. Filtre basıyorsun bu sağ kısımdan. Buraya 0.70 yazıyorsun ve 70 sente açabildiğin bütün kasaları görüyorsun kanka. Bunların hepsi xm1nn koduyla bedava arkadaşlar. Mesela Gerilla kasası 30 centlik bir kasa. Bunu Battle'a ekliyorsunuz arkadaşlar. Battle'ın mantığını da hemen ekleyip size şöyle bir göstereyim. Buradan Create'e tıklıyorsunuz. Mesela burada 1v1 atıyoruz arkadaşlar. Birinin katılmasını bekliyorsunuz bu kısımda. Mesela bak taktiği bile geldi Mooncake diye. Böyle bedavadan kasa savaşı yapabiliyorsunuz ve kazanırsanız da ufak bir depozit yapıp diyelim 10 dolara falan çıktınız, böyle katladınız katladınız. Mesela bak zarar ettik kanka, kazandık ama zarar ettik. Ufak bir depozit atıp %10'u zaten ekstra alıyorsunuz. Çekebilirsiniz, bilginiz olsun. Şimdi 530'umuzla ben premium kasasına gitmek istiyorum. Bir önceki videoda yanlış hatırlamıyorsam çok güzel katlamıştık bu kasadan. Ve indirimde arkadaşlar. En önemli noktası da burası. 5 tane açtım, 130 dolarımı verdim. Çünkü güveniyorum abi premium'a. Premium alttaki şu pahalı mıydı lan? Bunun 90 dolarlığı vardı yanlış hatırlamıyorsam. 130 verdik. 100 bak tam 90 tek attım kanka, gördün mü? 196 aldık. Güzel. Bayağı kar. 130 verdik, tamam. Bokunu çıkarmayalım. 2 tane daha açalım kanka. 50 dolar daha verdim. Hadi oğlum. Güzel 2 tane daha şey at gideyim. Bir tane Hyper Beast. Bizon çok kötü ama be. Belki bu kurtarabilir. 26 dolar. Bu kötü oldu arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Bunları seçiyorsunuz abi. Şunları seçtim, tamam mı? 2x'ten bastım. Az önceki zararımı çıkardım gittim. Evet. Çıkaramadık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ne açabiliriz diye şöyle bir bakıyorum. Yeni kasalar var. Blitzkrieg. Oğlum LoL'den çalıp sonunu mu değiştirdiniz? Ne yaptınız amına koyayım? Bu ne? 7 dolarlık bir kasa, gel bakayım kanka. Ha, Battle kasasıymış arkadaşlar bu. O yüzden şu an gitmeyeceğim buna. Monitacı ne açabiliriz? Hadi bakayım Thunder'dan açalım. 46 dolar. Bu da indirimdeymiş. 66'dan düşmüş. Denedim bakalım. İndirimli kasalar bugün katlatacak mı bize? Elektrik ay ucuz kanka be. 66'dan pahalı değildir yani bu.
50 dolar değil, 40 dolar. 50 dolar nereden çıktı? Bir de şart vardı. 4 tane bundan çıkarttığımız zaman bedava bir şekilde Asiimov'u da alabiliyoruz. Bir tane daha şans vardı ya bu kasaya. Hadi oğlum. Ya Jaguar daha da kötü be oğlum. Yapma be oğlum. 31 dolar. Evet, bugün gerçekten 31'lerden başımız kurtulmuyor arkadaşlar. Ne açabiliriz? Unitage açalım. 105'ten 86'ya düşmüş. Bir tane de bundan yapıştırdım. 450 dolarlık adama M4 Asimov çıkmış. Bize de Empress geldi. Lütfen StatTrak falan olsun, yoksa çok zarardayız. 25 dolar kanka. Bir daha. Bir daha. Hadi güzel bir şey ya. Çok bıçak var içinde. Tamam, bir tane bıçak geldi de. Kar mı? En kötüsü 73. Ve en kötüsü geldi. Arkadaşlar çok şanssızız. Yani bıçak çıkarsak bile şanssızız. Konuşamadım. Gerçekten garip bir video. Gel bakayım. Double boost'tan açıyorum abi bir tane. Ben zamanında bu kasadan çok güzel bir şey çıkartmıştım. Evet, gele gele redline geldi. Hadi oğlum StatTrak olsun. Hadi. 26 dolar abi, gerçekten inanılmaz. 18'imiz kaldı. O bir dursun arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Şimdi biz videoyu 530'a başladık değil mi? Kaçtayız abi? 420'de bakiye var. 420 dolardayız. Zarar mı zarar? Bu zarar nasıl çıkarılır? Buradan 2x basarak şöyle bir upgrade'e bir selamünaleyküm diyemedik abi. Gene sağ gelmedi arkadaşlar. Bir önceki de sağ değildi hatırlarsanız. Ben o yüzden yüksek bir sağ gireceğim. 20 dolar bakayım da ekstra bir şekilde eklemek istiyorum. 411 dolarlık talon. Şunu da eklesem %60. Lütfen gelsin. Lütfen gelsin. Dur kanka. İyi ki de %60'la basmışız arkadaşlar. Talon knife'ımızı alıyoruz. Abi ben bunları satacağım. Biraz daha devam etmek istiyorum. Ekstradan size zaten benim bir tane sözüm vardı. Size bir tane burada çekiliş başlatacaktım arkadaşlar. Onu bir yapalım. Onu yapmadan önce arkadaşlar zaten videonun introsunda görmüşsünüzdür de. Ben gene de burada yapacağım arkadaşlar. Zaten burada yapacağım. Sonra introya koyacağım yani mantıken. Şimdi bize katlatacak kasa lazım. Şu ana kadar katlayamadık. Bir case battle'lara bakalım. Millet ne yapıyor, ne ediyor. 77 dolarlık bir tane battle gördüm. Ben buna katılırım aga. Hadi oğlum be. Kendi kasalarımıza şansımız tutmadı. Burada tutsun. Hadi oğlum. Haydi oğlum, lütfen güzel bir şeyler. Çok kasa var içinde. Çok fazla şansımız olabilir. Haydi bakalım. Bir tane Hyper Beast çekerek başladık. 45 dolarlık minimal wear. Çok güzel. Hadi oğlum. Dahası lazım. Dahası lazım. Ondan avradını. Adamı da 30'luk çıktı arkadaşlar. Biz de 1 dolar çıkarttık. Aman diyeyim kanka, korkutma beni. Tamam. Daha çok kasa var arkadaşlar. Neyin ne olacağı belli olmaz. Kaybetmememiz lazım. Adam çok yaklaştı abi. Adam çok yaklaştı. Sıkıntılı. Hadi oğlum yazımın, çek bir şey daha oradan. 51'e 49 yapma, yanarız kanka. Hadi oğlum. Aynısını çıkarttık abi. Kafa kafayız. Lütfen kazanalım bunu. Abi aynısını çıkarttık. Bizimki file tested. Ama 1 dolar öndeyiz sadece. Hadi oğlum. Yapma. Ay 4 dolara 3 dolar. Kanka lütfen. Bunu kaybetmeyelim.
Ananı avradını. Faktörü bir şey çıkarttı, 60 cent, nasıl bilmiyorum. <laughs> Abi 2 dolar öndeyiz, lütfen kaybetmeyelim. Yapma, yanarız. Güzel güzel güzel, 4 dolar öndeyiz abi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yapma yapma, o pahalı. O pahalı kanka. Ya sen şaka yapıyorsun. Abi lütfen. Son kasa lütfen lütfen lütfen. Kanka dalga mı geçiyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun ya? 150 kazandı abi adam. Kötü luzladık beyler, kötü luzladık. 170'lik Panda Knife Thunderer ananı avradını, ben buna girerim. Bir kere biz bu boka girdik arkadaşlar Case Battle olayına. Buradan ya Herro ya Merro abi lütfen. Hadi be lütfen güzel bir şey var. Panda Knife, Panda Knife aynı çıkarttık. Bizimki Field Tested güzel. Hadi oğlum. Lütfen kaybetmeyelim bunu. 153'e 137. Abi son kasa. Lütfen. Lütfen artık bunu kazanalım. Aldık değil mi? Aldık abi, aldık. Güzel. <laughs> 300 kazandık arkadaşlar. 170 verdik. 302 katı değil ama yakın. Okey abi. Profit profittir. Bakalım başka neler var. 10 dolarlık bir battle gördüm. AWP battle falan var içinde. Katılıyorum abi buna da. Ve sonuncu olarak katılmayı çok seviyordum da ben niye sonuncu olamadım? Bu adam sağa katılmış ya. Ben sonuncu katılmayı seviyordum. Bize arada bence tost yapacaklar arkadaşlar. Evet, Phobos çektik. 3 dolar. En önde biz gidiyoruz bakalım. Magnezyumları attı herkes abi. 5 cent. Umarım güzel bir battle'dır. Bir tane Neonör çıkıyor. 40 dolarlık Factory New. O hangi kasa kanka? O hangi kasa? Buradan da kaybetmeyiz herhalde arkadaşlar. 10 dolar verdik zaten, 40 dolar biz çıkarttık. Bizi geçmedikleri sürece adamlar da bir şeyler çıkarsın da iyice profit olsun yani. Adamlar hiçbir şey çıkartmadı. Hadi kanka ver adamlara da bir şey ya. Tamam. 10 verdik. 48 dolar alıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir battle oldu. Abi biz o item hangi kasadan çıkarttık ya? Glock kasasından mı çıkarttık kanka biz onu? Glock'tan çıkartmışız arkadaşlar galiba. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. 150 dolarlık bir battle gördüm. AWP, Classy. Buna girilir mi arkadaşlar? Double Boost, Dream. Yok, buna girilmez. Bu kar ettirmez arkadaşlar. Her gördüğümüzü atlamayalım. 30 dolarlık gördüm bir tane. Ben buna da katılacağım. Son kişiyi bekliyoruz. 31 dolarlık bir battle. Umarım yine güzel payler. Skirmish kasası var içinde. 2 tane AK var. 2 tane de AP var. Güzel bir battle. Henüz katılan yok arkadaşlar. Onu beklerken biz başka bir battle'a daha girebiliriz bence. Biz kendimiz açmaya devam edelim. Güzel oldu. İyi ki de battle'lara gitmişiz. Ben premium'dan deneyeceğim ya. 5 tane daha. Hadi bakalım. Premium kasası lütfen. Güzel şeyler atmaya devam et. Bizi katlatmıştın. Akibara pahalı olabilir lan bu. Bunun pahalısı var. 331 dolarlık çıktı. Sen ne diyorsun? Totalde de 450 dolar aldık arkadaşlar. Ananı avradını, 130 verdik. 450 dolar aldık. Ben bu kasa, bak dedim abi, bu kasa gerçekten güzel bir kasa. İkinci sıraya da oturmuşuz en iyi çıkaranlar arasında. Bunlar da güzel. Bunlar da güzel. Abi çok güzel oldu bu ya.
11 dolarlık da burada Hyper Beast falan geldi. Daha bir battle'ımız vardı. Battle'a bir bakalım abi. Battle'a hala katılmadılar herhalde. Bildirim gelmedi çünkü. Evet, hala katılan yok arkadaşlar buna. Ama biz zaten yapacağımızı yaptık. Envantere ben bir gideyim. 829 dolardayız arkadaşlar. Bıçağı satmıştık gerçi ama iki tane burada var. Güzel güzel kanka, gayet güzel. Şöyle de bir şey yapalım. Ben size bu videoluk bir tane çekiliş item'ı çekeyim. Abi ben bu katlamanın şerefine bir 10 dolarlık çekiliş patlatırım arkadaşlar. Twitter'a gelmeyi unutmayın. Umarım elinde vardır sitecim bu item. Burada biraz bekleyeceğiz tabi. Yokmuş arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hemen değiştirelim onu başka bir itemla. Ben bunları beğenmedim. Şuradan yenileye basıyorum. Yeni skinler göstermesi için. Yeni gösterdiği skinler de çok güzel skinler değil maalesef ki. Şu AK'ye bakmak istiyorum abi. AK Neon var mı elinde kankam? Evet, bazen hata verebiliyor. Hata verdiği zaman buradan gidip takas linkinizi yenileyin arkadaşlar. Ha bir de benim envanterim gizliymiş. Onunla bilgisi yok. Hemen envanterimi bir gizliden çıkartayım. Şuradan geliyorum. Inventory public diyorum. Tamam mı? Kankacım sen bunu bana bir ver bakayım şöyle. Vermedi. Tamam, gene galiba şu sıkıntı oluyor arkadaşlar. Bunu her türlü yapıyor. Niye yapıyor bilmiyorum. Bu takas linkini buradan create diyorsunuz. Yeniliyorsunuz yani. Bunu kopyalıyorsunuz abi. Yapıştır. Save diyorsun. F5 atıyorsun abi sayfaya. Tak send diyorum abi. Şu an göndermesi lazım. Bekliyoruz ve 5 dakika içerisinde bize item'ı göndereceğini söyledi arkadaşlar. Bunun dışında sizlere 100 dolarlık bir tane dediğim gibi çekiliş şeyim vardı, sözüm vardı. Hemen onu da bir halledelim abi. Güzel bir tane bıçak yapayım hemen ben size burada upgrade'den. Zaten bıçağımız var ama ben bunu vermek istemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada AK'miz gelmiş. Şöyle confirm'e tıklayalım. AK'mizi bir kabul edelim. Kaç para kanka bu? 300 yazdığına bakmayın, orada yanlış gösteriyor abi. Şöyle bakalım. 175 liralık bir tane name tag'i bulunan güzel bir AK'miz abi. Bunu Twitter'dan sizlere vereceğim. Twitter'dan gelip yine katılabilirsiniz arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında linkler var. Discord'da da her video iki tane çekişimiz oluyor. Oraya da gelebilirsiniz. 10 TL Steam cüzdan kodu veriyorum orada da her gün, haberiniz olsun. Şimdi size bir tane güzel bıçak yapmamız lazım arkadaşlar. Size buradan böyle verebileceğim hani çekilişi olacak güzel bir bıçak bulalım abi. God Knife Freehand Factory New. Kanka dur bir dakika lan, çok bir şey ekledik. Ha tamam. Bakıyorum abi burada şansımı arttırabileceğim. Ha bir de bakiyemizi ekleyelim. Abi %65 ile ben bunu yapıştırıyorum. Umarım verirsin. Ver çekilişini yapıp gideceğim. Yapma be oğlum. Bunu yakması hoş olmadı arkadaşlar. Kanka bir daha denedim %37 sağdan. Umarım verirsin artık. Dur baba, yapma be oğlum. Yapma be oğlum, bir bıçak için harcadık harbiden bir bıçak parası şu anda. Yani şu an sizlere bir çekiliş item'ı çıkartmaya çalışıyorum. Bunu da size vereceğim. Artık ver kanka lütfen. Gerçekten inanılmaz. Başka bir şey demiyorum abi. Artık alabilir miyim ya?
Artık alayım yani lütfen. Yani bir zahmet. Abi şu an kaçtayım ben? 714'teyim. Size çekiliş item'ını da ayarladık. Kârda mıyız? Kârdayız. Create giveaway abi, tamam mı? Buradan geldim. God Knife Freehand Factory'ni seçiyorum abi. Tamam arkadaşlar, her şey tamam. Aylık bir çekilişimiz var. Şuradan Create Giveaway dedim. 100 dolarlık bu çekilişe katılmak için arkadaşlar yapmanız gereken bir tane Milspec kasası açıyorsunuz siteye gelip 30 centlik zaten ucuz bir kasa. Bir de 5 dolar benim zımın kodumla buradan refill kısmından zımın kodunu kullanıp 5 dolarlık bir depozit atıyorsunuz. Burada istediğiniz ödeme yöntemiyle yapabilirsiniz. Kafanıza göre artık hangisi size uygunsa ve gelip bu çekilişe katılabilirsiniz. Bir ay sürecek. Katılmak için buradan user giveaways'e geliyorsunuz abi. İniyorsunuz arkadaşlar. Burada zımını bulmanız lazım. İkinci sayfada olacağız büyük ihtimalle. Aynen buradayız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunun yeri değişebilir. Şurada benim kullanıcı adımı bulduktan sonra gelip view diyorsunuz. Buradan katılıyorsunuz. Hepinize bol şans diliyorum. Hem bu çekilişte hem diğer çekilişlerimizde. Hepinize bol şans. Bu videoluk benden bu kadar. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.